Yeni fragman birçok sürprizi ve ateşli çatışmaları ortaya çıkardı. Bey Osman, Ulcan'ın ordusuna karşı birkaç saldırı başlatıyor. Ancak Osman'ın Ulcan'ın tuzağına düşüp birçok arkadaşının oklarla yaralandığını görüyoruz. Peki bu nasıl oldu? Osman ihanete mi uğrayacak? Yeni Türk Bey'i bu acı verici ihanetin bir parçası mı olacak, yoksa bu Ulcan'ın şeytani bir planı mı? Çünkü yeni Türk Bey'i, Osman ve arkadaşları Ulcan'ın tuzağına düştüğünde orada olacak gibi görünüyor. Bu ateşli bölümde tüm detayları ve olacakları ortaya çıkaracağız. İkinci büyük olay ise Sofya'nın Bala Hatun'un eline esir düşmesi. Bala, Sofya'ya kızının nerede olduğunu soruyor. Bu Bala'nın gerçek kızı Halime'nin aslında Meryem olduğunu hala bilmediği anlamına mı geliyor? Peki Sofya ile birlikte olan maskeli kız Halime mi yoksa sahte biri mi? Sofya, Osman ve Bala Hatun tarafından nasıl yakalanacak? Osman ve Bala'ya Sofya'nın izini sürmelerinde yeni bir karakter mi yardımcı olacak? Tüm bu soruların cevaplarını ve büyük sürprizleri bu bölümde açıklayacağız. Fragmandaki gizemleri çözerek başlıyoruz. Fragmanın başında Osman ve Bala'nın geri döndüğünü gören Fatma, Cüngüş, Holofira ve diğer herkes büyük bir şaşkınlık yaşıyor. Çünkü Bala'nın hayatta olduğunu bilmiyorlardı ve onu yangında ölen kadın sandılar. Aynı zamanda Bala Hatun'un obaya dönerken gülümsediğini görüyoruz. Bu, önceki bölümde kızının kaçırılmasına ağlayan Bala'nın yeni bir bilgi mi öğrendiği anlamına geliyor. Fragmanda Halime hiç görünmedi. Bala, Sofya'ya Halime'nin yerini sorarken hala Meryem'in kendi kızı olduğunu bilmiyor gibi görünüyor. Bu da demektir ki Sofya'nın yanında olan maskeli kız sahte biri olabilir. Bala Hatun'un mutlu olmasının sebebi kızının hala hayatta olduğuna dair umudunun olması. Bu yüzden Osman, Bala'ya kızları Halime'yi mutlaka bulacağına ve Sofya'dan intikam alacağına dair yemin ediyor. Ama fragmanda Osman'ın kızını aramak yerine Bala'nın harekete geçtiğini görüyoruz. Bunun nedeni Osman'ın Moğolların saldırısından çekinmesi olabilir. Osman, Sofya'yı kalede ele geçirmek üzereyken Ulcan ve Moğollar Sofya'ya yardıma geliyor ve Osman, Bala ve arkadaşlarını korumak için geri çekilmek zorunda kalıyor. Bu nedenle Osman, Halime'yi kurtarmak için önce Moğol tehdidini ortadan kaldırmayı planlıyor. Aynı zamanda Bala Hatun, Alaeddin, Cüngüş ve bazı Alpler ile Sofya'yı yakalamak için bir plan yapıyor. Sofya'nın yanında görülen Bizanslı adam ise daha önce Osman tarafından maden ocağında zulümden kurtarılmış olabilir. Bu yüzden Osman'a ve Bala'ya Sofya'nın hareketleriyle ilgili bilgi verebilir. Bu da Bala Hatun'un az sayıda askerle Sofya'yı yakalamasını kolaylaştıracaktır. Ancak Osman, Moğolların ve Ulcan'ın tüm tuzaklarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Peki ya yeni Türk Beyi hain mi? Fragmandan anlaşıldığı kadarıyla Ulcan, Osman ve Alplerine saldırırken yeni Türk Bey'inin adamları zarar görmüyor. Bu da bir ihanete işaret ediyor olabilir.
Dahası fragmanda yeni Türk Bey'inin savaş sırasında Osman'ı bırakıp kaçtığını görüyoruz. Bu, onun ihanet ettiğinin bir kanıtı mı? Yoksa bu ihanet onun yakın çevresinden birinin Osman'ı ele vermesiyle mi gerçekleşti? Ulcan, Osman ve yeni Türk Bey'inin arasını açmak için büyük bir oyun mu oynuyor? Çünkü ilk fragmanda Ulcan'ın yeni Türk Bey'ini kendi safına çekmek için altın teklif ettiğini gördük. Osman, Moğollara ve Ulcan'a karşı koymak için bu beyle işbirliği yapacak mı? Yoksa Osman'ın en yakınındaki biri mi ihaneti gerçekleştirdi? Peki ya Halime? Bala Hatun, Sofya'yı ele geçiriyor ve ona kızının yerini söylemesini istiyor. Ancak Sofya, onun nerede olduğunu asla bilemeyeceksin diyerek reddediyor. Bala Hatun, Sofya'yı obaya götürürken onu çamurların içine düşürüyor. Öte yandan fragmanda Halime olduğu tahmin edilen kısa boylu bir kızın obada Sofya'nın esir olarak getirilişini izlediğini görüyoruz. Ancak Halime hala Sofya'nın verdiği zehirin etkisinde olabilir. Bu zehirin sırrı Alaeddin'in çadırında düşen bir şişe ile ortaya çıkacak. Eğer Alaeddin bu sıvının belleği silen bir madde olduğunu keşfederse, Halime'nin gerçek kimliği de ortaya çıkabilir. Bu sezon Halime'nin hikayesi üzerine odaklanmış durumda ve tarihi olaylar geri planda kalmış gibi görünüyor. Birçok tarihi karakterin hikayesi tamamlanmadan bırakıldı. Örneğin Malhun Hatun'dan hiç bahsedilmiyor, Turgut ve Kosses'in akıbeti de belirsiz. Sizce yeni Türk Beyi hain mi, yoksa ihaneti yapan onun çevresindeki biri mi? Yeni fragman birçok sürprizi ve ateşli çatışmaları ortaya çıkardı. Bey Osman, Ulcan'ın ordusuna karşı birkaç saldırı başlatıyor. Ancak Osman'ın Ulcan'ın tuzağına düşüp birçok arkadaşının oklarla yaralandığını görüyoruz. Peki bu nasıl oldu? Osman ihanete mi uğrayacak? Yeni Türk Bey'i bu acı verici ihanetin bir parçası mı olacak, yoksa bu Ulcan'ın şeytani bir planı mı? Çünkü yeni Türk Bey'i Osman ve arkadaşları Ulcan'ın tuzağına düştüğünde orada olacak gibi görünüyor. Bu ateşli bölümde tüm detayları ve olacakları ortaya çıkaracağız. İkinci büyük olay ise Sofya'nın Bala Hatun'un eline esir düşmesi. Bala, Sofya'ya kızının nerede olduğunu soruyor. Bu Bala'nın gerçek kızı Halime'nin aslında Meryem olduğunu hala bilmediği anlamına mı geliyor? Peki Sofya ile birlikte olan maskeli kız Halime mi yoksa sahte biri mi? Sofya, Osman ve Bala Hatun tarafından nasıl yakalanacak? Osman ve Bala'ya Sofya'nın izini sürmelerinde yeni bir karakter mi yardımcı olacak? Tüm bu soruların cevaplarını ve büyük sürprizleri bu bölümde açıklayacağız. Fragmandaki gizemleri çözerek başlıyoruz. Fragmanın başında Osman ve Bala'nın geri döndüğünü gören Fatma, Cüngüş, Holofira ve diğer herkes büyük bir şaşkınlık yaşıyor. Çünkü Bala'nın hayatta olduğunu bilmiyorlardı ve onu yangında ölen kadın sandılar. Aynı zamanda Bala Hatun'un obaya dönerken gülümsediğini görüyoruz. Bu, önceki bölümde kızının kaçırılmasına ağlayan Bala'nın yeni bir bilgi mi öğrendiği anlamına geliyor.
Fragmanda Halime hiç görünmedi. Bala, Sofya'ya Halime'nin yerini sorarken hala Meryem'in kendi kızı olduğunu bilmiyor gibi görünüyor. Bu da demektir ki Sofya'nın yanında olan maskeli kız sahte biri olabilir. Bala Hatun'un mutlu olmasının sebebi kızının hala hayatta olduğuna dair umudunun olması. Bu yüzden Osman, Bala'ya kızları Halime'yi mutlaka bulacağına ve Sofya'dan intikam alacağına dair yemin ediyor. Ama fragmanda Osman'ın kızını aramak yerine Bala'nın harekete geçtiğini görüyoruz. Bunun nedeni Osman'ın Moğolların saldırısından çekinmesi olabilir. Osman, Sofya'yı kalede ele geçirmek üzereyken Ulcan ve Moğollar Sofya'ya yardıma geliyor ve Osman, Bala ve arkadaşlarını korumak için geri çekilmek zorunda kalıyor. Bu nedenle Osman, Halime'yi kurtarmak için önce Moğol tehdidini ortadan kaldırmayı planlıyor. Aynı zamanda Bala Hatun, Alaeddin, Cüngüş ve bazı Alpler ile Sofya'yı yakalamak için bir plan yapıyor. Sofya'nın yanında görülen Bizanslı adam ise daha önce Osman tarafından maden ocağında zulümden kurtarılmış olabilir. Bu yüzden Osman'a ve Bala'ya Sofya'nın hareketleriyle ilgili bilgi verebilir. Bu da Bala Hatun'un az sayıda askerle Sofya'yı yakalamasını kolaylaştıracaktır. Ancak Osman, Moğolların ve Ulcan'ın tüm tuzaklarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Peki ya yeni Türk Beyi hain mi? Fragmandan anlaşıldığı kadarıyla Ulcan, Osman ve Alplerine saldırırken yeni Türk Bey'inin adamları zarar görmüyor. Bu da bir ihanete işaret ediyor olabilir. Dahası fragmanda yeni Türk Bey'inin savaş sırasında Osman'ı bırakıp kaçtığını görüyoruz. Bu, onun ihanet ettiğinin bir kanıtı mı? Yoksa bu ihanet onun yakın çevresinden birinin Osman'ı ele vermesiyle mi gerçekleşti? Ulcan, Osman ve yeni Türk Bey'inin arasını açmak için büyük bir oyun mu oynuyor? Çünkü ilk fragmanda Ulcan'ın yeni Türk Bey'ini kendi safına çekmek için altın teklif ettiğini gördük. Osman, Moğollara ve Ulcan'a karşı koymak için bu beyle işbirliği yapacak mı? Yoksa Osman'ın en yakınındaki birimi ihaneti gerçekleştirdi. Peki ya Halime? Bala Hatun Sofya'yı ele geçiriyor ve ona kızının yerini söylemesini istiyor. Ancak Sofya, onun nerede olduğunu asla bilemeyeceksin diyerek reddediyor. Bala Hatun, Sofya'yı obaya götürürken onu çamurların içine düşürüyor. Öte yandan fragmanda Halime olduğu tahmin edilen kısa boylu bir kızın obada Sofya'nın esir olarak getirilişini izlediğini görüyoruz. Ancak Halime hala Sofya'nın verdiği zehirin etkisinde olabilir. Bu zehirin sırrı Alaeddin'in çadırında düşen bir şişeyle ortaya çıkacak. Eğer Alaeddin bu sıvının belleği silen bir madde olduğunu keşfederse, Halime'nin gerçek kimliği de ortaya çıkabilir. Bu sezon Halime'nin hikayesi üzerine odaklanmış durumda ve tarihi olaylar geri planda kalmış gibi görünüyor. Birçok tarihi karakterin hikayesi tamamlanmadan bırakıldı. Örneğin Malhun Hatun'dan hiç bahsedilmiyor, Turgut ve Kosses'in akıbeti de belirsiz. Sizce yeni Türk Beyi hain mi, yoksa ihaneti yapan onun çevresindeki biri mi?